Yahu sevdim ben seni. Sevdim, yeminle söylüyorum bak. Çay bardağını tutuşunu sevdim. Oturuşunu, yürüyüşünü, dağınık düşüncelerini sevdim. Sigara içişini, külünü tablaya döküşünü sevdim. Gün batımına varmayan kederli bakışını, kederli ve ağır bakışını, yağmurda kısılan sesini, kesik öksürüşlerini sevdim. Fırat'a verdiğin selamı, Amed'i yüreğine nakışlayan ruhunu sevdim. Sevdim seni. Ülkemi sever gibi sevdim. Bir gün adını da öğreneceğim. Ben sana hep Rihem'in dedim. Üstü örtülmüş hezimetini içine çekişini sevdim. Sana söz. Bir gün adını da öğreneceğim. Erguvan zamanı bir geçsin hele.